But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar jungle geldi, Rengar alacağım bu maç. Rengar oyna oyna diye çok ısrarcı oldunuz.
Bu gece avlanacağız.
Yani çok kişi ısrarcı oldu. Rengar videosu isteniyor belli ki. Bakalım Rengar'a ne build çekiyor birinciler. En iyi 3 oyuncu. Hortlak giren var. Yenilmez daha mantıklı bence. Yani tank Rengar oynamayalım. Hasar Rengar oynayalım. Üçlü kuvvet mantıklı mı Rengar'a? Olabilir. Pırıltı artı o hareket hızı falan da kazanıyorsun. Yani ağır kan artı pırıltı iyi gidebilir Rengar'a üçlü kuvvet. Bir deneyelim bakalım arkadaşlar Rengar'ı. Hiç oyunum yok arkadaşlar Rengar'la. Yani Wild Rift'te başladığımdan beri bir tek aramda oynamışımdır Rengar'ı, o kadar söyleyeyim size. O da kaç sezonlar önce, yani aram oynamayı da bıraktık. İlk sezonlar oynuyordum. Yani Rengar'a hiç hakim değilim arkadaşlar. Baştan onu bir söyleyeyim. Rengar öğrenmeye gelen varsa yani öğrenmeyi beklemesin. Ben Rengar'a hakim değilim. Jungle main'im değil. Artı Rengar ilk defa oynayacağım bir hero. Sırf çok isteniyor diye aldım bu kediciyi arkadaşlar. Kedi değil ama bizim Rengar'ımız aslan olur diye umuyorum. Bakalım. Ya mantık basit arkadaşlar. Hero'ya hakim olmasan da oyunu bildiğimiz için oynayacağız bir kısmen. Ne kadar etkili olabilirim onu oyun içinde göreceğiz bakalım. Takımda ustalıklar Garen hariç ustalık yok. Bende ustalık yok. Twitch'te ustalık yok. Alistar'ın düşük. Vladimir'in ustalığı yok. Garen, bir tek Garen ustalık var. Onun da ligi <laughs> zümrüt amanım. Allah sıkıntılı bir maç. Rengar'a bir 500 like gelirse arkadaşlar Rengar'ı öğrenip size daha taş taşlı bir Rengar videoları çekebilirim. Like sayısına bakacağız. Eğer iyi like alırsa Rengar videom, iyi izlenme alırsa, iyi yorum alırsa Rengar videolarının devamı gelecek. Oyuna başlamadan o yüzden bir like atın arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Video ortasında da bir kelime vereceğim. Onu yazmanızı istiyorum yorumlara arkadaşlar. Şimdi şöyle bir Blue'yu wardlayıp red'den başlayacağız her zamanki gibi. Bir an önce 5 level olup arkadaşlar ulti ile gank atmaya çalışacağız kediyle. Oo, benim Blue'yu wardladı.
Ava giderken avlan.
Karşıda Volibear var. Volibear en istemeyeceğim jungle hero'su. Volibear niye açık kalmış bu maç ya?
Volibear nerf yemedi bir türlü.
Bana yakışan bir ödül.
Bu Garen ne yapıyor lan? AFK sandım. Kule argosuna giriyordu.
Sadece en güçlüleri avlarım.
Volibear'a karşı Rengar oynamak bence zor gibi arkadaşlar. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama counterladı bence. Böyle daha kırılgan hero'lara karşı güçlü bence Rengar. Bir de pasifi olayını iyi kullanmak gerekiyor Rengar'da arkadaşlar.
Kelleleri duvarımı süsleyecek.
4 skill'de bir güçlendiriyor skill'leri. Q'su fazladan vuruyor. W'su can çalma etkisi artı stun'dan kurtulma etkisi var. E'si de sabitliyor yere eğer pasifi doluyken kullanırsak. Pasifi iyi kullanırsak fightlarda gerçekten çok iş yapıyor hero. Gerektiğinde E atıp rakibi durduracaksın. Tamam mı? Kaçıyorken ya da kovalıyorken. Canın azken W atıp can çalacaksın. Ya da stun yediğinde W atıp. Q'yu da hani bir rakibi teklemek için falan
İzlerini sür.
ya da işte yaratık kesmek için Q kullanmak daha mantıklı. Hızlı bir şekilde. Pasif önemli olan. Rengar'ın bütün olayı bence pasif arkadaşlar. Pasifi eğer doğru kullanıyorsanız Rengar'la iyi bir oyuncu olabilirsiniz.
Sadece en güçlüleri avlarım.
Takım yardım edin.
Ağır ol bakalım. Kellen ödülüm olacak.
Takım. Keselim lan bu adamı. Yat oğlum aşağı. İlk kanı aldık. Sen kime baskın atıyorsun moruk?
İzlerini sür.
Oğlum çok iyi lan. Rakip invade'e geldi arkadaşlar ama cezasını kestik.
Ağır ol bakalım.
Rengar'a arkadaşlar ormanda artistlik yapmayacaksınız. Çalıların olduğu yerde Rengar daha güçlüdür arkadaşlar.
Ava giderken avlanma.
Bunu unutmayın. Çalı varsa Rengar'la kapışmayacaksın, tamam mı? Çalı yoksa kapışacaksın. Yani koridorda falan savaşlarda Rengar çok zayıf kalıyor. Ama ormanda çok güçlü Rengar. Rengar'ın bütün olayı pasif ve bu anlattığım muhabbet. Eğer çalı varsa çar çok güçlü moruk. Pırıltıyı bitirdim.
Gerçek bir avcı durdurak bilmez.
Arkanı bitirdim. Şu an var ya bak, pırıltı arkan Rengar'a çok iyi gider. Skill düz vuruş. Skill düz vuruş iliyorsun pırıltı etkinleşiyor. Arkanda hareket hızı veriyor. Vurdukça hızlanabiliyorsun. Bayağı iyi. Ölme lan. Gel bakayım buraya.
Yat oğlum aşağı dedim lan, yat aşağı. Ulti ile ilk killimizi aldık. Her ulti açtığımda kill almaya çalışacağım arkadaşlar. Çok önemli çünkü. Rengar ultisi uzun, bir dakika süremiz var cooldown.
Ağır ol bakalım.
O yüzden ultiyi her kullandığında kill çıkarman lazım Ranger'da.
Ava giderken avlanma.
Yoksa sıkıntı. Orada ne oluyor?
Ağır ol bakalım.
Oo, iyi var, geri dönüş skorunu aldı. O Akali'yi yakalar mıyım sizce?
Ağır ol bakalım.
Oğlum orayı pushlayacak lan o. Geliyorum Akali. Akali gel oğlum buraya. Benim ekranda öyle o Akali arkadaşlar. Sizin ekranda yaşıyor mu? Bak bir minyon için. Aa, flash'ı varmış. Kesemem onu arkadaşlar.
Kimin kellesini alayım?
Bu arada AP Rengar gördünüz mü arkadaşlar? Hiç W ile falan tek atıyor AP Rengar. Gel bakayım, gel bakayım. Ah lan, atlasa var ya ölmüştü. Neyse flash'ını aldık.
Asla
Akali'nin flash olmaması benim şanssızlığım oldu burada bir tık arkadaşlar. Ekranda ölü dedik, adamın flash'ı çıktı.
İzlerini sür.
Ben flash'ı yok sanıyordum. Şimdi AP Rengar bu arada arkadaşlar bak, videoya 500 like gelirse AP Rengar yapacağım lan. Söz lan size. 500 like geçerse video AP Rengar yapacağım sonraki Rengar videomda.
Ağır ol bakalım. Koleksiyon için bir parça daha.
AP Rengar arkadaşlar troll ama W ile tek atıyor lan char. W büyü hasar vuruyor ya. Geliyorum oraya. Allah kahretsin, misklik attım. Oğlum Brand'e hiç hasar vuramadım bu arada ya. Caitlyn'i atlayıp ölecektim. Bak Caitlyn'i kesip ölsem worth arkadaşlar. Misklik attım. Brand'e atladım maalesef. Ya böyle bir şey yok. Brand'e hasar atamadım, gördünüz mü? Bu arada Brand'i kesebilirdim yani. Brand'e misklik attık ama Brand'i de kesebilirdim.
Kimin kellesini alayım?
Orada atlayabileceğim iki kişi vardı zaten. Abi nasıl vuramadım ben ona ya? Brand kırılgan hero moruk sonuçta. O adamı da kesemiyorsak yazıklar olsun ya. O zaman bu char kedi yani. Gel şuradan bir plate alalım gel.
Sadece en güçlüleri avlarım.
Herald var. Herald almamız lazım arkadaşlar. Herald'a yardım gelir mi acaba bugün?
İzlerini sür.
Abi gördü beni ya. Totem mi varmış burada? Ulti açsam yani Akali'nin flash ulti infosu yok. O yüzden açamam.
Uf, çok iyi çaldım. Hayır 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 hayır. W bastım. Stun'dan çıktım ama yine de kesiyor oğlum bunlar beni. Oha. Ya fight ben tanklamış oldum. Adamlar kill aldı ya. Şaka gibi. Aa! Kesecekti neredeyse. Ya fight'ı benim tanklamamam lazım arkadaşlar bu gibi durumlarda. Garen'in falan tanklaması lazım. Benim kill alabilmem lazım ya da oha, top lane'de kaybediyor. Ya abi bir Rengar oynayak dedik. Ama siz böyle yaparsanız nasıl kazanacağız ki bu maçı? Oha, Caitlyn double attı aşağıda. Bütün... Oğlum katliam yemişiz. Mid lane de ölmüş. Top da ölmüş. Bot da öldü. Oğlum şunu kesmem lazım artık. Gel buraya lan. Abi yine flash attı bu çocuk. Akali'yi yakalayamıyorum. 4-0 oynuyor oğlum. Akali beni counterlıyor bu arada. Bak şöyle bir...
Sadece en güçlüleri avlarım.
Adam totemin üstünde duruyor.
Kelleleri duvarımı süsleyecek.
Bir baitlemeye çalıştım da yemedi. Ultim açıldı.
Ağır ol bakalım.
Şimdi ultim açıldı. Kill almam lazım ultiyle, yoksa sıkıntı arkadaşlar. Ulti her geldiğinde kill demek ya Rengar'da.
Ödülüm olacak.
Ultiyi çok iyi kullanmak lazım ama. Şimdi bu ultiyle ne yapabiliriz? Bakıyorum Vladimir koridoru ittirip duruyor. O yüzden açılmıyor Brand.
İzlerini sür.
Aa, Volibear yukarıda lan.
Ağır ol bakalım.
Volibear yukarıda. Voli'yi alıp Herald'ı alırım. Garen ne yapıyor oğlum? Garen yine öldü.
Ağır ol bakalım.
Oha, 5-0 oldu Akali. Akali var ya canımızı alacak. Aha geliyorum. Brand'i kes, Brand'i kes. Ya oğlum aşağı Brand. İyi bari kill bende kaldı. Brand'i yürüyerek kestim. Ultiyi boşa açtık amanım.
Ganimetleri.
Ama ulti hız veriyor ya, hareket hızı. İlk kuleyi aldı rakip. Oha, top lane almış ilk kuleyi.
Sadece en güçlüleri avlarım.
Şu Herald'ı alsam Akali bana gelir mi arkadaşlar? Ben o Akali'ye gitsem beni keser bu arada. Akali çok önde. Akali ile hiç uğraşmayacağım o yüzden. Yukarıda yine fight kaybediyor takım. Oğlum bir Rengar oynayak dedik lan. Yapmayın lan.
Ava giderken
Ayda yılda bir Rengar oynuyoruz moruk. Oyun başladığından beri ilk Rengar dereceli maçım arkadaşlar bu arada. Abi.
ağır ol bakalım.
Bu ne böyle?
Neyse mide vurmam iyi oldu herhalde. İlk kulemizi aldık.
Ağır ol bakalım.
Flash'ımı kaybettim. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Flash yokken sıkıntı. Healer 30 saniye. Base atıp geleceğim. Şurayı bir alalım seriden. Hayır hayır hayır, beni öldürttü. Ananı satayım. W bastığım halde öldüm. Oha oğlum, Brand'in hasara bak. Brand artı Akali. Aslında bu rakibe ya bu build'i de bozmak istemiyorum ama MR lazım bu rakibe. MR çekersem hasar düşecek. Bilmiyorum arkadaşlar, ne yapalım. Kana Susamış'ı bence bekleyeyim, bitirelim Kana Susamış'ı. Bu build'i çıkalım. AP falan gerek yok. Zaten denemelik Rengar deniyoruz yani şu an. Savunma kasmayacağım o yüzden. Full, full saldırı abi. Full, full agresif Ranger. Full AD Ranger oynuyoruz bu maç. Oğlum Brand Zhonya çekmiş oha.
Kelleleri duvarımı süsleyecek.
Ne oluyor orada? O da öldü.
Gerçek bir avcı durdurak.
Geliyorum lan, o Caitlyn'i keseriz. Caitlyn, Cat, Cat, Cat. Yat oğlum Kate. Cait'in flash'ı yok. Gayet iyi iş. Hatta bende kaldı. Müthiş oldu bu arkadaşlar. Hemen ejderi al çıkalım buradan Alistar. Alistar güzel. Alistar'ı takip edersem arkadaşlar Rengar çok iş yapar. Alistar böyle fokus atmaya devam ederse çok rahat kill alırım. Hemen ejderi alıp çıkalım buradan.
Sadece en güçlüleri
Abi kaç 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 kaç, terse kaçıyorum ben, terse kaçıyorum. Onlar öldü. Sattım onları, yapacak hiçbir şey yok. Buraya gelen var mı? Buraya gelen yok. Şurayı temizlerim ya.
elimden kaçamazlar.
Hemen şu koridoru ittirelim. Öyle base atalım. Kuleyi aldırmazlar ama. Ya da alır mıyım lan?
Kimin kellesini alayım?
Buraya gelen var mı acaba? 4 kişi orada. Aa, kim gelecek buraya? Brand öldü. Caitlyn geldi. Caitlyn çok önde arkadaşlar. Caitlyn'le kapışamam ultim yokken.
İzlerini sür.
Base'im yok, ultim yok. Caitlyn'le kapışamam hayatta. Bir de çalıdan uzak duruyor. Gerçi flash yoktu Caitlyn'in ama yine de sıkıntı Caitlyn ya.
Kelleleri duvarımı süsleyecek.
Alistar'a bak. Alistar'la harbiden Alistar'la kazanırsak kazanacağız bu oyunu. Alistar'lar oyuna çok etki ediyor ya arkadaşlar. Ne diyorsunuz o işe? Bak bak, Garen'in full canla flash atıyor. Akali'den o kadar korkmuş ki lavuk tek yiyeceğini sanıyor herhalde. <laughs> İnanılmaz bir çocuk ya. Bu Garen var ya bizim. Tam bir maymun arkadaşlar. Bu Garen'le oyun kazanmak imkansız amanım.
Kimin kellesini alayım?
Allah zor ya. Oyun zor arkadaşlar. Yani ümitlenmek istiyorum ama 1-6 oynuyor. 2-5 Vladimir'imiz var. 2-5 Alistar'ımız var. İyi dediğim Alistar 2-5 oynuyor.
İzlerini sür.
Yani tek pozitif skor bende takımda. Soruyorsanız ben de Rengar'ı bilmiyorum yani. İlk defa oynuyorum sonuçta.
Ağır ol bakalım.
Ama bizim Rengar arkadaşlar kedi değil. Onu bir ayıktırayım. Bizim Rengar aslan moruk.
Gerçek bir avcı durdurak bilmez.
Gel bakayım buraya. O bitkinlik seni kurtarır mı sandın acılar? Yat oğlum sen de triple kill. Of. Ver kuadramı ver, kuadramı ver. Dur dur dur, beni bekle.
Sadece en güçlüleri avlarım.
Hayır abi hayır, kuadra gitti.
Elimden kaçamazlar.
<laughs> Allah kahretsin ya. Vladimir onu kesseydi keşke. Bu arada var ya, fight'ı taşıdım arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama.
Ağır ol bakalım.
Bu Rengar kimmiş lan böyle bu Rengo? Arkadaşlar aslan pazi yazalım.
Kellen ödülüm olacak.
Yorumlara aslan pazi. Bak kedi değil, aslan pazi. Bizim Rengar biraz aslana dönüştü bu fight. Size bir şey diyeyim mi?
Ava giderken avlanma.
İlk defa fight kazandık oyunda. Hangisini çıkalım? Merkür Bot mantıklı gibi ya bu rakibe. Biraz büyü hasarından kaçalım.
Kelleleri duvarımı süsleyecek.
Şimdi arkadaşlar bak. Harbiden fight'ı kazandık, baron aldık, oyunu çevirdik lan bir anda. Eğer baronu iyi kullanırsak oyun bizim. Buradan biri var mı? Yok. Şu top kuleyi artık açalım ya.
Ağır ol bakalım.
Oha. 15 dakika olmuş. Adamlar kuleyi vermemiş daha bizimkilere. Oğlum sakın ölmeyin lan. Baron buff'ını kullanalım. Şu an benim side'e gelmem bir tık sıkıntı oldu da. Geliyorum lan. Orada kill görüyorum. Kan görüyorum. Vahşet görüyorum. Şu bir. Gel bakayım buraya. Oğlum Twitch'te nasıl kaldı lan killer?
Elimden kaçamazlar.
Yat oğlum aşağı dedim lan.
Sadece en güçlüleri avlarım.
Yat aşağı. Güzel oyun. Kuleyi de açalım kanka hemen.
Ağır ol bakalım.
Ağır ol bakalım. Ejder çıkıyor 20 saniye. Ejderi almamız lazım. Şurada blue buff var mıdır arkadaşlar?
Ağır ol bakalım.
Evet. Blue buff'ımız burada duruyor. Ha. Red buff çıkıyor lan. O red'i de almam lazım aslında da göründüm şu an. Görüş canavarına.
Ava giderken avlanma.
Red buff çıkıyor. Red buff'ı alsak süper olur. 2.5K gold'um var ama base de atmam lazım. Ejder çıkıyor. Sıkıntı oldu biraz.
Ağır ol bakalım.
Şu red buff'ı alalım ya. Aha gördüm yine. Bak bak geliyorlar. Şu red buff'ı alıp çıkar mıyım arkadaşlar?
Yatın lan aşağı. Aa, oha! Ona niye bastın? Orospu çocuğu. Oy, çok iyi. Oğlum tam havadayken öldü adam.
Tam kafadan.
Gerçek
Çalılarda savaşmak çok işimize geliyor gördüğünüz gibi. Fight'ı winledik burada yine aslında. 2'ye 1 değişim gayet iyi ama canlarımız bir. Kaçın abi. Kaçın abi. 10 saniye lan ultim. Ultim 10 saniye. Hadi o ulti biraz daha hızlı gelse var ya ultim. Çok iyi can çalmam var. Kanat sonuçtan full can oldum. Hadi ulti gel artık oğlum. Atlayacağım buraya, atlayacağım buraya. Takım hadi. Ya takım hadi ya. Alistar gir oğlum lan. Kes bunları, kes bunları. Oğlum çalmayın kilimi lan. Kes bunu da gel. Gel gel gel.
Tam kafadan.
Abi. Yanlışlıkla Q'ya bastım. W'ye bassam ölmüyorum bu arada. Ya bitkinlik sıkıntı ya. Bitkinliği atmasa adama Q'yu vurup keseceğim zaten de. Bitkinlik geldi suratıma. Bitkinlik bozuyor arkadaşlar Rengar'ı. Oğlum Akali fokus atın. Çok iyi. Vallahi kazanıyoruz maçı. Bir anda çevirdik maçı. Nasıl oldu bilmiyorum ama hero farkı olabilir ya sanki arkadaşlara. Sanıyorum hero farkına çevirdik maçı ya. Bir de o fight kırılma anıydı maçın. Vladimir çok kötü oynuyor gerçekten. Oğlum bu Garen'le Vladimir kötü oynadığı halde hero'lar o kadar üstün ki amına koyayım iş yapıyor char'lar ya.
ava giderken avlanma.
Oğlum oyunu sattılar ama. Vladimir Garen yine sattı.
Ağır ol bakalım.
Buz ejderini sattık mecbur. Hay! Abi red buff'ı çaldı çocuk.
Sadece en güçlü.
Şu an var ya o red buff lazımdı bana ya.
Ağır ol bakalım.
Rengar'a çok iyi gidiyor red buff. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya.
Ava giderken avlanma.
Oğlum adamlar baron alacak takım. Hey hello. Alistar'ın gelip buraya oynaması lazım. Bak beni arıyor Volibear. Hadi Alistar gir oğlum buraya.
Tam kafadan.
Dinle.
Bak yine bitkinlik yedim.
Elimden kaçamazlar.
Kaç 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 kaç, beni kovalıyor. Oğlum Baron'u aldılar ama fight'i kazandık mı lan? Çok iyi. Abi bak, rakip ADC'yi kestim. Aa, Akali'nin fokusu üstüme aldım ama Baron gitti tabi, ona yapabileceğim bir şey yok. Acaba Baron'u çalmaya çalışsam daha mı worth'tü? Ama fight'ı kazandık, bilmiyorum.
Kelleleri duvarımı süsleyecek.
Baron alıp fight'ı kaybetsek bence daha kötüydü arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Oğlum oyun bitti lan.
Kimin kellesini alayım?
Katliam attık. Adamlar Baron yüzünden oyunu sattı ha. Böyle bir şey yok. Vallahi kazandık maçı. Ulti. Son kez ultimizi açıyoruz. Nexus. Evet arkadaşlar, oyunun sonuna geliyorum. İlk Rengar maçımızda yine iyi bir performans sergiledik gibi. Videoyu beğenenler like atmadan çıkmasın arkadaşlar videodan. Artı 500 like'a AP Ranger videomuz yayında. 10 skor 3 6 ölüm gayet iyi arkadaşlar. Daha ben ne yapayım, ilk Rengar maçımızda oyunu taşıdık gibi bir şey oldu yani. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.